Arkadaşlar merhaba. Bugün tepsi kebabı yapıyoruz. Tepsi kebabımız çok lezzetli bir kebaptır. Bunun için malzemelerimizi ben rondodan geçirmiyorum. Tek tek elimle böyle satır veya bıçakla parçalayabilirsiniz. Normal bir orta boy veya büyük boy kapya biber, işte yeşil biber 2-3 tane, bir tane o büyük boy soğan, hepsini tek tek satırla doğradım, hazırladım arkadaşlar. Bu denemenizi tavsiye ederim. Çok misafirler için uygun, güzel bir yemek. Her zaman içinde akşam yemeği olarak da yapabilirsiniz. Gayet lezzetli. Kıymayı da orta kıyma, yani yağlı kıyma alın. Genelde çok böyle yağsız kıymalarda hoş olmuyor. Orta yağlı kıymayı aldıktan sonra iri çekilmiş olsun. Onu da bir bıçakla veya büyük işte satırınız varsa satırla geçirseniz o da güzel oluyor. Ellerinize sağlık şimdiden yaparsanız, bana da yorum yaparsanız, YouTube kanalıma da abone olursanız teşekkür ederim. Çok lezzetli bir güzel yemek. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.
Çünkü mesela bir ortak bir yemek var herkesin yaptığı her hafta. Kadın gelini yapıyor. Ama bir düşünsene geliyor. Bu kadar bir tane dedirtir mi? Ama tabii ki çok fazla bazen başka. Ay subhanallah. Gel çamaşır. Kardeşim onu seni gelir, benim gelir, onun gelir. Lezzete bakacaksın. Niye bana çekiyorsun?
Arkadaşlar tepsi kebabı yapıyorum. Köfte harcım var. Hazır aktarlardan aldığımız bir tatlı kaşığı kadar ondan atıyorum kıymamızın içerisine. Soğanlarımızı, kırmızı kapya biber, yeşil kapya biberimizi, sarımsağımızı önceden doğradık, hazırladık. Şimdi hepsini karıştırıp yoğuracağız. Bir gün önceden yaparsanız çok güzel oluyor, dinlenmiş olarak. Tadı da harika oluyor. Tavsiye ederim. Bir gün önceden hazırlayın. Dolabınıza koyun. Ertesi gün pişirin. Tuzumuzu atalım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar tuz yeterli. Bir tatlı kaşığı kadar da zeytinyağı atıyorum arkadaşlar. Köfte harcınızı unutmayın. Muhakkak yapın kıymanıza. Bu şekilde iyice özleştirin. Ben kıymamı da böyle bir şeyden geçirdim. Tahta kıyma, ne o satırla kıydım.
Birazcık da toz kırmızı biber de arkadaşlar güzel olur. Renklendirici. Bir tatlı kaşığı kadar yapın. Acı da olur, tatlı da olur. Salça da yapanlar var arkadaşlar ama üzerine ben salçayı sos olarak dökeceğim için etini sade daha çok seviyorum. Tepsi kebabı bu. Farklı farklı yörelerde farklı farklı şekilde yapılıyor. Ben de bunu Adana usulü öğrendim bir arkadaşımdan. Çok güzel misafirler için yapılacak bir yemek.
Biz evde bunu yiyoruz yani. Ne var ne var? Ağaç ağaç. Yani mesela fasulye çorbası ara tabakta olabilirdi. Ara tabakta olabilirdi. Biz evde de bunu yiyoruz yani. Ağaç, ağaç, işte. Tamam da yani.